Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ilk halini oynayacağız abi. Yani Minecraft'ın ilk böyle yani 1.0 versiyonunu oynayacağız. Böyle ilk Minecraft adlı olarak çıkmış oyun. Yani şöyle. Yani bu ilk piyasaya sürülmüş hali. Tabi bundan önceki versiyonları da var ama onlar beta falan, hani böyle beta, alfa. Onları da oynamamı isterseniz bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ama bu Minecraft'ın ilk tam çıkmış hali yani böyle. Ve şimdi bunu oynayacağız ve bu arada oyunun her şeyi çok farklı oğlum. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne oğlum? Bunlar ne? <laughs> Ayarlarına bak. Çok farklı oğlum. Tamam. Şimdi bugün Survival'dayım. Survival'da gelişip oynamaya çalışacağım. Bakalım neler farklı. Aha, yemin ediyorum bu sefer öldük. Allah çarpsın öldük. Evet, şimdi hemen odun kazarak başlayalım abi. Şeyleri de farklı. Ses paketi de farklı. Şu an fark ettim. Normalde böyle değil yani. Normal bizim son zamanlarda oynadığımız işte Minecraft'ta böyle değil. 1.19 sürümünde falan böyle değil. Bu ne oğlum? Bu arada arkadaşlar şu anda sabah saat gözüküyor mu bilmiyorum. 5:57 şu an. Ya, hava daha yeni aydınlanıyor ve ben video çekiyorum. Çünkü video stoklamam lazım. Neden bilmiyorum. Yani videolarım hazırda olsun istiyorum. Anladınız mı? Boş vakit geçirmiyorum. Hani video çekiyorum size. Saatlerdir zaten video montajlıyorum. Intro demişim, outro falan böyle bir sürü şeyler hazırladım. Videolar yüklüyorum. Arkada da şu an bir video yükleniyor. O da işte siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Siz bu videoyu izlemeden bir gün önce falan yayında olacak. Cry of Fear'ın ikinci bölümü şu anda yükleniyor arkada. Ne oluyor lan? Bir ses... Ne oluyor lan? Lan oyunun müziği. Hayır, müziği duymak istemiyorum. Müziği duymak istemiyorum. İstemiyorum ben müzik. <laughs> Evet, Minecraft 1.0 abi halini görüyorsunuz. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Oo, çok vuruyor. Oh, çok vuruyor. Oğlum niye bu kadar çok vuruyor? O ne lan? O ne lan? Boss'la kapışıyoruz sanki. Oğlum yemin ediyorum çok vurdu ha. Evet, demirlerimiz burada ısınmış. Hemen şunlardan kendime güzel bir kazma yapmak istiyorum. Evet. Yani, altın. Altın da bulduk lan. Tamam, devam edebiliriz. Pardon. Ben de bayağıdır Minecraft Survival'da oynamıyorum bu arada. Tamam, şimdi bizim bir eve ihtiyacımız var. Gece gece dışarıya çıkmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Aha, tavuk.
Oğlum o lavın tipi ne? Lavı görüyor musunuz abi? Lavın hale bak. Çok kötü duruyor. <laughs> Oha. Blok it abi. Blok it. Blok it abi. Duydum sesini. Ölmeyeceğim. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Hayır, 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 hayır. Kazarak gideceğiz. Kazarak maden bulmaya çalışacağım. Klasik taktiktir zaten bu. Aşağı doğru kazacağım. Evet, bir yere geldim sanırım. Şu an bayağıdır bir kazıyorum şöyle. Bir yere geldim galiba. Burada kömürler var. Hemen toplayacağım onları. Evet. Lavın tipini görüyorsunuz abi. Lavın hale bak. Bu ne oğlum? Normal Minecraft'tan aşırı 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 farklı tipi. Bu ne? Çok iğrenç duruyor yani. Absürt böyle çok. Çok kötü oğlum. Burada yine kömürler var. Bu ne ya? Bunun adı neydi? Unuttum. Gravel mı? Aa. Gravel'ın tipe bak. Ben bunun gravel olduğunu anlamadım. Gravel'ın nasıl gözüktüğünü biliyorum da bunun gravel olduğunu anlamadım. Tipe bak. Oha, ne kadar tuhaf. Oh. Bakmadım. Bakmadım yüzüne, yemin ediyorum bakmadım. Biliyorsunuz Enderman'e bakmadığınız sürece size saldırmaz ama Enderman'ın eğer yüzüne bakarsanız size saldırır. Duydum sesini. Ve oh, bakma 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 bakma. Abi ben bir şuradan geçebilir miyim ya? Eyvallah ya. Adamsın. İskeletlere vurunca çok iğrenç bir ses çıkıyor. Gerçekten ses paketlerinde acayip update almış oyunun şu anki hali. Kaçıncı şeydeyiz biz şu an? 20, 19. Oo, biz bayağı yukarıdayız oğlum. 20'deyiz yani şu an. 20 blok üstümüz kara. Yani ortalama. Bizim inmemiz lazım aşağı. Lava gel. Aha, redstone. Yemin ediyorum redstone buldum. Bir dakika, şurayı bir kapat. Şu redstone'u bir al abi. Ananı satayım. Selamun aleyküm. Şu redstone'ları bir alayım mı ben? Altı lav mı? Değil. Bunun da altı lav değil o zaman. Aynen. Aa, altın. Altın da bulduk lan. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Burada bir yerde tahminimce elmas vardır herhalde. Bunu nasıl alacağız? Şöyle. Orada bir şey var. Bir dakika. O lav bir yere akıyor oradan. Nereye akıyor? Aha. Şöyle geçelim.
Hayır. Hayır, ölme. Çok gençsin. Yapma bunu. Yapma. Yapma, ölme. Hayır. Hayır. Ölemem. Hayır, bakamayacağım. Yemin ediyorum öldüm. Ölmedim. Ölmedim. Ananı avradını, kaç şuradan. Bir şey var mı diye baktım burada. Yokmuş. Aha, yemin ediyorum bu sefer öldük. Allah çarpsın öldük. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, az önceki Survival modda öldüğüm için şu anda Creative modda yeni bir dünya oluşturdum sıfırdan. Neden böyle bir şey yaptım? Yani şöyle, bu bir Survival serisi değil yani. O yüzden çok ilerlemem veya ölmem önemli değil yani. Sonuçta seri çekmiyoruz burada. Sadece oyunu inceliyoruz. O yüzden şu anda Creative moddayım. Bu ne oğlum? Abi bu ne? Şu an Creative modda itemları inceleyeceğiz. Birincisi, oyuna girince direkt envanterime gelen itemlar bunlar. Hatırladım. Oha, çok tuhaf lan. Şunu merak ediyorum. Nota bloğu. Tamam. Mesela bir de şunun üstüne koysak. Oha. Bu şey, evet. Tamam. Evet, bu doğru. Bu böyle. Evet. Tamam. Başka neyde farklı ses çıkıyordu hatırlamaya çalışıyorum. Meşalede şeyde, camda farklı ses çıkıyordu galiba. Aynen. Nota blokları aynı mesela. Şöyle bir şey vardı, bir dakika. Şöyle. Böyle. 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 Sonra buraya bunu verip kırdığımızda, bir dakika. Burada sınırsız bu arada elektrik bu şekilde üretebilirsiniz. Hah. Belirli aralıklarla şu anda sınırsız elektrik üretiyoruz. Şöyle olacak. Buradan elektrik böyle gelecek. Güzel. Şuraya şöyle yapacağız. Arrow koyacağım. Evet, fırlatıyor. Evet.
Bak. Attım içine, fırlatıyor. Oha ya. Vallahi yemin ediyorum eskiden ben manyak böyle sistemler yapardım. Bak. Çok iyi. Arkadaşlar oyun bu şekilde. Eğer siz de oynamak isterseniz zaten Minecraft'ın kendi launcher'ında mevcut tüm sürümlerini, alfa versiyonlarını, işte böyle diğer tüm versiyonları, beta versiyonları hepsini oynayabilirsiniz. Minecraft'ın kendi launcher'ında mevcut ve diğer sürümleri de alfa versiyonları, yani Minecraft'ın ilk çıktığı hali de böyle ilk halinde oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ve oyunu save alamamıştım. Şu anda da hala save almadım. Çünkü nasıl save alacağım bilmiyorum. Lan siz nasıl bir şeysiniz oğlum?